İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. Bugünkü konumuz köy enstitüleri. E, malum on yedi Nisan yaklaşıyor. sekseninci kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. Peki e, köy enstitüleri nedir? E, en çok tartışılan konulardan birisi günümüzde. Bir kere köy enstitüleri günümüzdeki okullara hiç benzemiyor. Çünkü günümüzdeki okullar daha çok teorik eğitime ve ezber eğitimine dayanıyor. Köy enstitüleri ise iş eğitimine dayanıyor. Şimdi buraya nasıl geldik? Kısaca onu da anlatayım. Mustafa Kemal Atatürk'ün en büyük amaçlarından, arzularından birisiydi e, köy enstitüleri gibi okulların kurulması. Çünkü o bilginin hayata uyarlanmasını istiyordu. Bilgi süs olmaktan kurtarılmalıdır diyordu. Eğitim konusuna da çok önem veriyordu. Şundan dolayı önem veriyordu. Çünkü bir toplumu değiştirmek, bir toplumu dönüştürmek için en büyük araç eğitimdir. Yani eğitim sonucunda insanları dönüştürebilirsiniz, çağdaş yapabilirsiniz, ileri yapabilirsiniz. O nedenle eğitim konusuna baktığınız zaman Mustafa Kemal Atatürk'ün birçok görüş ve düşüncelerini görürsünüz zaten. Her yerde öğretmenlerle toplantı yapar, eğitim konusunda düşüncelerini anlatır. E, hatta Sakarya Savaşı'ndan önce Ankara'da Öğretmenler Kurultayı'nı topladığında hepimiz biliyoruz. Şimdi köy enstitüleri konusuna gelirsek, e, Osmanlı'dan alınan miras bin kadında beş tanesi okur yazar, yüz erkekten yedi tanesi okur yazar. Böyle bir toplumla çağdaş bir toplum olmak mümkün değil. Peki bin dokuz yüz otuzlara gelindiğinde, otuz beşlere gelindiğinde ne oldu? Pek de değişmedi. yüzde otuzlara çıktı okur yazar oranı. Ama Mustafa Kemal'in arzu ettiği bir e, rakam değildi bu. O nedenle savaşlardan tanıdığı kurmay arkadaşlarından, subaylardan Saffet Arıkan'ı Milli Eğitim Bakanı yaptı. Ve ilköğretim davasını çözmesini istedi Saffet Arıkan'dan. Saffet Arıkan da İlköğretim Genel Müdürlüğü'ne o güne kadar yazılarından, e, kitaplarından tanıdığı İsmail Hakkı Tonguç'u getirdi ve köy enstitüleri süreci başladı. İlk hamle ne oldu? Eğitmenler Kanunu. Şimdi eğitmenler Türk tarihinde, eğitim tarihimizde çok önemli bir yere sahiptir ama çok fazla bilinmez. Nedir bu? Ee, işte ilk üç yılı okutacaklar bu arkadaşlarımız. Ee, askerliğini çavuş olarak yapan başarılı köy çocukları altı aylık bir eğitimden geçirilecek ve eğitmen olarak köylere atanacak. Düşünün, o dönemki koşullarda eğitmenler en küçük köylere kadar gidip orada insanlara okuryazarlık öğreterek ilkokulu bitirmelerini sağlamışlardır. Sessiz kahramanlardan birisidir bana göre. Eğitmenler başarılı olunca Tonguç artık köy enstitüleri sürecini başlatmış oldu. Kurucusu, kuramcısı ve uygulayıcısıdır Tonguç. O nedenle e, biz çok fazla tanımıyoruz ama dünya tanıyor Tonguç'u ki İsviçre Pedagoji Ansiklopedisine geçebilen tek Türk eğitimcidir. Böyle de söylersem e, daha iyi anlamış olacaksınız. Nedir uyguladığı? Dünyada üç büyük eğitimci var arkadaşlar. Bunlardan Amerika'da John Dewey, e, Avrupa'da Karl Steiner, e, Asya'da İsmail Hakkı Tonguç. Ne yaptı Tonguç? Bugünkü okullardan farklı olarak neyi yaptı diye sorabilirsiniz.
Şunu yaptı. Bir, köy çocuklarını alıp, yoksul çocukları alıp köy enstitülerine parasız olarak kaydetti. İkincisi, bu köy çocuklarını öyle bir eğitimden geçirdi ki, hani eğitimde devrim bu. Ee, bir çocuğu köyden alıyorsunuz ve o köye döndüğü zaman artık e, entelektüel insanlardan biri, bir müzik aleti çalıyor. E, artı ekonomiyi biliyor, kooperatifçiliği biliyor, ağaç dikmeyi, fide dikmeyi, hayvancılığı biliyor. Yani modern tarımı da yapabilecek bir konuma ulaşmış oluyor. Köy önderi düşünün. Yani zaten köy enstitülerinin amacı şu, e, sadece bir okur yazarlık öğreten bir öğretmen değil. Öyle bir öğrenci yetiştireceksiniz ki köy önderi olacak, gidecek köyünü orada içten canlandıracak. Peki nasıl yapabilirsiniz böyle bir öğretmeni nasıl yetiştirebilirsiniz? Şöyle söyleyeyim. Bir, demokratik bir yaklaşımla. Köy enstitülerinde şiddet yoktur. Öğrenci dinlenilmiştir, yönetime katılmıştır. Öğrenciler karar alma sürecinde e, söz hakkına sahiptir. Temsilcileri aracılığıyla. E, cumartesi toplantıları diye bir toplantı var. Belki duymuşsunuzdur. E, çok yerde konuşulur. Cumartesi gün okulun bir haftalık durumu değerlendirilir. İşleyişi değerlendirilir. Eğer hatalı kimse o eleştirilir ve öz eleştiri yapması istenilir. Örneğin burada bu toplantılarda mucize olan bir şey bu. Öğrenci e, okul müdürünü eleştirebilmektedir. Okul müdürünü eleştirebilecek. Böylece köy enstitülerini kuranların amacı bir demokrasinin altyapısı hazırlanmıştır. Eleştiri, öz eleştiri kültürüyle. Peki nasıl dönüştürürsün ikinci e, ilke? Bu çocuklara okuma bilinci kazandırarak, okuma bilinci kazanmak demek, okuma alışkanlığı kazanmak demek bir insanın sürekli hayatı boyunca kendini yenilemesi, geliştirmesi demektir. Okuma alışkanlığı kazandırıldı bu çocuklara ve bir yılda yirmi beşe yakın klasik eser okuyan çocuklar görüldü. Bu çok çok önemli. Köy çocuğunu alıyorsunuz ve okuma bilinci ulaştırıyorsunuz ve dünyanın, ülkesinin kaderini belirleyecek kadar bilgisi var. Bu çok çok önemli. Üçüncüsü, her öğrenci bir müzik aleti çalmıştır. Yani sabahları bu okullarda e, halayla, zeybeklerle bütün okul düşünün, okulun avlusuna çıkıyor. E, zeybek oynuyorlar, halay çekiyorlar e, ve bu e, coşkuyla o gün yüzde elli tarım yapıyorlar, yüzde elli teorik bilgi öğreniyorlar. Yani bizim bugün okullarımızda olmayan şey bu. E, sabahtan öğleye kadar çocuklara teorik bilgiler anlatıyorsunuz, okuyorsunuz. Öğleden sonra da E, iş eğitimi veriyorsunuz. İş içinde, iş aracılığıyla bir eğitimin içine sokuyorsunuz. E, örnekler vereyim. E, matematik dersindesiniz. Alan ölçümünü öğrendiniz. Çocuk bahçeye çıkıp bahçenin alanının ölçümünü yapıyor. Ya da sınıfının ölçümünü yapıyor. E, diğer derslerde, örneğin tarım derslerinde ağaç fidan dikiyor. Ya da hayvancılık dersinde gidiyor. Kuzusu var, koyunu var, kümesleri var, arısı var, onları yetiştiriyor. Yani çocuk hayatın içinde, hayatta ne gerekiyorsa onları öğrenmiş oluyor. Başka neler var? Ee, cumartesi toplantılarından söz ettim, demokratik eğitimden söz, okuma bilincinden söz ettim, parasızlığından, yoksul çocuklarına yönelik olduğundan söz ettim. Bunları bir kez daha hatırlatmak amaçlı söylüyorum. İşte bu farklarla e, her çocuğa fırsat ve olanak eşitliği verilmiş. Bunlar köy çocuğu, bunlar e, bunu e, okuma olanağı yok denilmemiştir. E, köy enstitüleri kırk